kırk metre derine dalabiliyor. on kilometre hıza ulaşabiliyor. Uçaklardaki teknolojilere ve inanılmaz bir batarya gücüne sahip. Karşınızda Sublue Vapor. Hepinize merhaba dostlar. Bugün Sublue firmasının ürettiği en hızlı su altı skuterlarından bir tanesiyle karşınızdayım. Sublue Vapor. kırk metre derinliğe dalabilen, üç farklı hız kademesine sahip, on kilometre hıza ulaşabilen muhteşem bir cihaz. Aynı zamanda sahip olduğu dijital ekranı sayesinde tam bir teknoloji harikası. Sizin de gördüğünüz gibi tasarımıyla, akıcı yapısıyla muhteşem bir görüntüye sahip. Aynı zamanda sahip olduğu jet motor teknolojisiyle de devrim yaratan bir cihaz karşımızda. Bu klasmanda gördüğüm en kompakt tasarıma sahip ve en hafif cihaz arkadaşlar. Çünkü kendisi on kilometre yapabiliyor ve bu kompakt yapısı onu rakiplerinin karşısında çok fazla ön plana çıkartıyor. İlk bakışta Vapor, jet motoru, ekranı ve tutma kollarından oluşuyor. Diğer Sublue ürünlerinde olduğu gibi Vapor'ı dikkatlice incelediğimizde çok kaliteli malzemenin kullanıldığını ve bu sayede uzun bir kullanım ömrü sunacağını görebiliyoruz. Vapor'ın öne çıkan birçok özelliği var dostlar ama bunlardan en çok dikkat çekeni dört nokta üç inçlik dev ekran. Bu geniş ve parlak ekran sayesinde bulunduğumuz derinlik, su sıcaklığı, batarya doluluk oranının haricinde pusula yönümüz, dokuz yönlü gyroskop sayesinde uçaklardakine benzer bir teknoloji bu dostlar. Bulunduğumuz açıyı ve gitmekte olduğumuz vitesi görebiliyoruz. Bence bu inanılmaz. Yine bu ekran ve kolay kullanabilir menüleri sayesinde derinlik ve batarya seviyesi alarmları kurabiliyoruz. Aynı zamanda cihaz kablosuz bir şekilde cep telefonlarımızdaki Sublue aplikasyonuna da bağlantı kurabiliyor. Daha da güzeli cihaz tamamen Türkçe dil desteğine sahip. Vapor'a özel jet pump teknolojisi sayesinde cihaz üç farklı hız seçeneğine sahip. Bunlar altı, sekiz ve on kilometre. Bu sayede çok rahatlıkla istediğimiz tempoyu yakalayabiliyoruz. Sakin bir tempo ile su altını keşfetmek mi yoksa bir yarış motoru deneyimi yaşamak mı? Seçim sizin dostlar. Tüm bu teknolojik özelliklere sahip Vapor bataryasıyla da fazlasıyla iddialı. Tam tamına on üç bin miliamper saat güce sahip Vapor'ın bataryası. Tüm bu teknik özelliklere sahip Vapor'ın bataryasıyla birlikte ağırlığı sadece sekiz nokta altı kilogram dostlar. Bu da inanılmaz. Bu kuvvetli bataryayla üç yüz seksen dört nokta sekiz watt hour enerji üreten Vapor aralıksız altmış dakika kullanım süresi sunuyor. Peki bu kadar kuvvetli bir bataryayı şarj etmek ne kadar sürüyor Fırat Kaptan diye sorduğunuzu duyar gibiyim. Bataryayı tam boş halinden yüzde seksene kadar doldurmak sadece bir saat sürüyor. yüzde yüz doldurmak isterseniz de toplam bir buçuk saat yeterli bir süre. Vapor gerçekten de inanılmaz bir su altı scooter dostlar. Su altının güzelliklerini keşfetmek, maviliklerin tadını çıkartmak ya da inanılmaz hızlara ulaşmak. Hangisini istiyorsanız Vapor sizin için hazır.